Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün size, e, size şöyle bir video yapayım dedim. Hem Void Fishing oynayacağım hem de size neden Robux bedava alamayacağınızı vesaire anlatacağım. Dolandırılmanızı biraz önleyeceğim diyelim. Dostlar bakın. Bedava Robux diye bir şey gerçek değildir. Gidip de YouTube'da şey paylaşıyorlar, gördüm. iki üç tane çocuk. Diyorlar ki bedava bilmem kaç Robux veriyorum. Dağıttığı şey bir tane çark, görmüşsündür YouTube Short'ta. Yani sürekli insanlara bakıyorum, yazıyor altına bilmem ne. Nasıl anlatayım size? Mesela şey yazıyordu adam. Diyor ki bilmem ne kadar abone olursa, beğen olursa şey yapacağım. İsminizi spam atın falan filan. Yayını açmış telefondan. Bir cacık yaptığı yok. E, gitmiş bot basmış. İtem satıştan bilmem nereden. Basmış botu, milleti kandırıyor. Bedava Robux bilmem ne sitesi falan. Yani bedava Robux sitelerine girmeyin. Hesabınızı, şifrenizi her yere vermeyin. Ki hatta hiçbir yere vermeyin bana kalırsa. Yoksa çok pişman olursunuz. Harcadığınız hesap gider. Bütün hesabı çalarlar. Hiçbir cacık da yapamazsınız. Ba- belki ben kurtarırım hesabımı çaldırsam falan bir şekilde. Çünkü YouTube hesabım belli. Videolarım belli. Çok zor olmaz benim. Yani zaten konumu belli, her şey belli. Bir sürü güvenlik önlem var. Yaşım doğrulanmış. Kimliğim var. Yani bir, bir gün içinde alırım hesabı, iki gün içinde. Ama size öyle şey olmaz. Siz alamazsınız o hesabı, bir daha geri gelmeyecek. Veya boşuna vaktinizi harcamayın. Gidin normal oyununuzu oynayın. Bedava Robux diye bir şey gerçek değil. Kimse kimseye bedava Robux vermez. Roblox çocuk oyunu olduğu için rahatlıkla kandırıyorlar ama öyle bir şey yok. Yani düşünsene, gidecek adam parayla aldığı şey sana bedava verecek. Niye? Hayır kurumu bu adam. Roblox'ta. Roblox'un zaten kendisi yüzde doksanı para için yapılmış bir oyun. Sen oyun yapıyorsun, oyun yapıyorsun. Tamam mı? Ekleyebileceğin ses miktarı ayrı belli. Paran yoksa ekleyemezsin o miktardan fazla. İzin vermiyor. Yani böyle şeylere pek kanmayın. Çok gereksiz şeyler bunlar.
Boşta vaktinizi harcamayın. Gidin oyununuzu oynayın. Ha diyor sanki ben hiçbir yerden ucuz alamam mı? Alırsın. İtem satış var. Sponsor falan değil zaten. Bana sponsor olmazlar da şu an. Orada çok pahalı değil. Çok ucuza şeyler var. yüz yirmi lira, bin Robux falan. Dolara vurduğun zaman daha ucuza denk geliyor. Ha, şey var. Anlatmayayım ya da uğraşmayın onu bulmaya. Çok, yani kaç o bayağı iyi. İyi çekiyor şu an. İyi, iyi, iyi. Dursun. Çok uğraşmanıza gerek yok böyle şeylerle. Hatta hiç uğraşmanıza gerek yok. Gidin alın alacaksanız oradan, başka bir yerden. İtem satıştan size öğretirim nasıl alınması gerektiğini vesaire. O çok zor bir şey değil zaten. Ee, kayıt oluyorsun, hesabını yapıyorsun. Karttan para atıyorsun. Kartın olması lazım. Nakit diye bir şey yok. Yani internet sitesinden biliyorsunuz. Gerçi siz cahil değilsiniz de. Diyorsun, atıyorsun karttan paranı. İnnal'dan olabilir. İnnal veya babanın kartından çok olmadığı sürece işte yirmi lira, otuz lira at git yüz, iki yüz Robux al. Ucuzlarına bak. Dolandırılma ihtimalin yok. E, Game Pass oluşturman lazım bir tek atmaları için sana. O da çok zor bir şey değil. Bir tane oyuna rastgele bir görsel ekle. Game Pass oluştur. Fiyatını belirle. Onun linkini atıyorsun. Onu alıyor. Bir hafta içinde sana Robux geliyor. Bir hafta pending süresi var. Ee, komisyonlu ve komisyonsuz diye dikkat etmen lazım ama. Komisyonlu ve komisyonsuz diye bir mesele var. Net genelde komisyonsuz tercih eder ama çok da mantıklı bir şey değil. Kim ya? YouTuber. Bir sürü YouTuber var. Maşallah. Dur bir dur dur dur. Dur. Ben bir tane çanta alanı satın alayım o zaman. Çöpe gitmesin. Şey. Nerede? Buradan ha. Kaç oldu alan? Sat hepsini. seksen beş güzel. Ya yani öyle pek vaktinizi harcamayın diyorum. Boşuna. Vakit önemli. İnsanın vakti kadar başka hiçbir şey önemli değil. Boşu boşuna kalırsınız. Hesabınızı yani her sitede kaydetmeyin.
Dediğim gibi Dust Trip hakkında da konuşmam gerekirse Dust Trip oynamayacağım. Ne kadar event gelirse gelsin. İkisi çıkacak ve ikisi bunun kat kat iyi olacağı için gösterdiğim şekilde lastik patlaması ne bileyim daha iyi yani. Bir de Robux gerektirmeyecek. Karakterler daha iyi olacak. Boşuna vaktimi harcayacağım ama hani bu oyuna takılmak daha mantıklı geliyor bana. O vakit kaybı biraz. Harcamak istemiyorum vaktimi. İnsanın vakti değerli. Bak şimdi. Nerede? Dakika vesaire yok mu? Altın parçalar bulmam lazım ya benim birkaç tane daha. Görevlere bakayım, questlere. Ne var bugün? Ya, tut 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 tut. Autofish üç ağır yapamam ben. Evet, elli sinek yapılır. Yapılır bu. Onun videosunu çok atmayı planlamıyorum ama. Çünkü biraz boş map yani. Güncelleme mi gelmiş? Yok, hala aynı yer. Boş ucu boş olan köprüye bir tane daha yer çekebilirler ama. Şu tepelere vesaire gidiş olabilir. Bir parkur olabilir ucunda. Mesela bir tane eşya koyarsın, bir parkur yaparsın buraya yaptığın gibi. Güzel olabilir. Ne yazıyor bunun üzerinde? Arkasında bir şey yazıyor. Güzel. Güzel. <sighs> Ne çıktı? Sat.
Adam yüz bin kere oho. Maşallah. Oh. yüz bin nedir ya? Adam sabah bırakıyor akşam oluyor. Bunun ne kazanana şey mi ev mi veriyorlar, araba mı veriyorlar? mister Beast oyunu bu. Gerçi mister Beast desi pek tavsiye etmiyorum. mister Beast ifşalandı. Bu ne? Mister Beast şey yapıyormuş. Çekilişleri falan hepsi yalan. Hatta imza, kendi imzam diye sattığım her şey yalan. Millet kumara özendiriyor falan. Hani göründüğü gibi biri değilmiş. İmiş. Yani iyi yaptığı şeyler de var ama kötü yaptığı şeyler de var. Karanlık bir yüzü de var yani ay gibi. Onu size de anlatayım da. Ne tutuyor ya bu? Boost mu gitti? Ses geldi tık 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 diye. Bütün kazandığım boost'a gidiyor zaten. Ben ne anladım bu işten? Taco da almayak.
Sakın. Sakın. Bunlar duracak goldenlar. Green balon. Mesela bunun daha fazla olması lazım bundan. Burada. Nadirliği biraz kafasına göre ayarlamış adam ya. Tamam, bu normal, bu normal. Ama bu yok ya. Bu yok yani. Uh, ne çıktı? Bana altın lazım ya. Hadi hadi hadi. Kasa bir şey abi, altın. Questler ne oldu? on üç tane yemişim zaten. Yeni quest almam lazım benim. Yine benim şeyler gitti galiba, bu sulara bakayım bir. Dur. Değil mi? Gitmiş galiba. üç tane de vine çıkmasın ama ya. yirmi yediye dokuz ya. Lucky, Lucky biraz sıkıntı. Lucky az kaldı.
Aa, Void Fishing de hiçbir şey olmayan fishing ya. Biraz boş geldi. Bomboş. Çok boş ya. Boş yapma gibisinden değil ama bomboş yani. İç karartıcı ya. Biraz kolaya mı kaçtım? Ne yaptım ne adam? Benim yine boostlardan biri gitti. elli. Bakayım ne var ne yok. At bakayım. yirmi yedi direkt tutuyor zaten havada. Triple catch. Bunu sonsuza kadar açmak çok şey ya. Çünkü sürelidir büyük ihtimalle yani. Triple fish iki yüz kırk dokuz sürelidir yani. Yok. Unlimited'sa ben hiç uğraşmayacağım. Çünkü pay to win'i bayağı oluyor yani. üç katı ne demek bir şeyden üç tane tutmak? Ayıp ya. Knife sen de dur.
Taco bitmiş mi? Nasıl bitti ya taco?
Kapatacağım ya, yok. Şu bitsin de şu boostlar bir. Kısa bölüm oldu bu da.